Merhabalar, merhabalar. Allah. Hasta YouTuber'da geri döndü. Oğlum ben niye hastalanıp duruyorum ya? Yeter artık ya. Arkadaşlar bugün çok hastayım ama sizler için video çekiyorum. Kanalın boş kalmaması lazım. Bugün ne zamandır yapmayı planladığım garajımı geziyorum videosu yapacağız. Şu ana kadar Fakirden Zengine serisinde bir sürü araba yaptık. Onları sizlere göstereceğim ve onun üzerinden puan vereceğim. Hatta bu hesapla da sınırlı kalmayacağız. İkinci sezondaki arabalara da bakacağız. Ama ilk olarak üçüncü sezondaki arabalara bakmak istiyorum. Hepsine onun üzerinden puan vereceğim ve birinciyi seçeceğim. Siz de birincinizi seçebilirsiniz. Ha bir de bir dahaki bölüm Lüks Artvin Turizm yapacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. İlk olarak cepte şok arabamız. Gerçekten çok tatlı, çok güzel bir araba. Çok fazla uğraştırmadan bize iyi bir iş çıkardı. on üzerinden sekizli hak ettiğini düşünüyorum. Yemek sepeti bana bir arabamız. Bu zaten bence çok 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 güzel. Şoktan bile daha güzel olduğunu düşünüyorum ben. on üzerinden dokuz veriyorum. Tofaş'ımız çok güzel bence. Sade ve şık. Plakası da çok hoş duruyor. Etiketleri falan da çok iyi. Ön kısmı da çok iyi. on üzerinden dokuz buçuğu hak ediyor bence. Karsan dolmuş. Bunu çok övdüm. Hala övmeye devam edeceğim. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Siz de zaten çok beğeniyorsunuz. Her yerde bunun aynısını görmeye başladım. Takipçilerim bunun aynısını yapmaya çalışmışlar. Onları gördükçe çok mutlu oluyorum. Bu araca on üzerinden on puan veriyorum. Gerçekten gözde arabam bu. Bu arada bug olmuş herhalde. Bu hala satılmıyor. Kaç gündür burada. Aslında satılması lazım ama neyse satılmıyor. Sana puan vermeyeceğim. Getir arabamız da çok güzel oldu bence. Şöyle baktığınız zaman rengi falan çok hoşuma gidiyor. Buradaki uygulamasını da güzel yaptığımızı düşünüyorum. on üzerinden dokuz bence bu arabaya yakışır. Benim arabası o kadar uğraşılmadı. on üzerinden yediyi verebilirim buna. Trendyol Go aracımız. Buna hiç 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 uğraşmadım. on üzerinden beş puan veriyorum. Ve tırımız. Bu araç da çok güzel bence. Çok havalı duruyor bu araçta. Bir takipçimden satın almıştım ve ondan sonra onu tekrardan çizmeye başlamıştım. Bence bir on üzerinden dokuz buçuğu hak ediyor. Hatta on bile alabilir ama dokuz buçuk vereceğim. Karsan'ı geçemez bence. Evet, sezon üç araçlarımız bu şekildeydi. Şimdi bir de sezon iki araçlarımıza bakalım. Sezon iki araçlarımızda şöyle bir şey var. Ben çoğu arabamızı sattım. Hatta o kadar fazla araç yaptık ki pişmanım. Keşke satmasaydım. Ama yapacak bir şey yok. Satmadıklarım var bu hesapta birkaç tane. Onları göstereceğim. Bu benim ana hesabım ve YouTuber rankı vardı. Bug olmuş, bir şeyler olmuş. O yüzden YouTuber rankı da gitmiş. Çok da umurumda değil açıkçası. dört yüz yirmi üç saat bu oyunu bu hesapta oynamışım. Siz hesabınızda kaç saat oynadınız, bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Bakalım en çok kim oynamış. Bu sadece benim bir hesabım olduğu için benimki biraz az.
Ama sizinki çoktur büyük ihtimalle. Neyse, ilk aracımızdan başlayalım. Ofaş'ımız. Şöyle göstereyim. Ofaş'ı satın aldığımda çekmiştim. Hemen ondan sonraki videoda. Bu Ofaş'ın modifiyeli hali arkadaşlar. Yani modifiye ettiğimde bu tarz bir şey olmasını istiyorum. Ama jantlar bu şekilde olmayacak tabii ki. Biraz biraz jant olsun diye bu jantları taktım. Ama gerçekten güzel. on üzerinden sekiz buçuk hak ediyor. Evet, sezon ikide yaptığım en güzel araçlardan bir tanesi. Gördüğünüz ambulans. Benim çok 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 hoşuma gidiyordu o zamanlar. Tabii ki şimdi biraz daha kendimi geliştirdim ve daha güzelini yapacağımı biliyorum aslında. Bundan daha güzel, daha uğraşılmış bir şey yapabiliriz. Ama o zamana göre çok iyi. İnsan yaptıkça kendini geliştiriyor. Siz de yapmaya devam edin ve daha güzel araçlar yapabilirsiniz bu sayede. Bu oyunda çizimi en güzel yapabildiğiniz araç kesinlikle transit. İstediğiniz şekilde sokabiliyorsunuz. Transitten bir sürü şey yaptık. Ben on üzerinden dokuz vermek istiyorum bu arabaya. Hala Karsan birincimiz. Burada Seat Leon'umuz var. Bunu bir takipçimiz hediye etmişti. Bay Fırat. Hala kaldı böyle hesabımda. Logosunu çok güzel yapmış arkadaş. on üzerinden sekiz hak ediyor. Roleplay için yapmıştım bu arabayı da. Türkiye Tarım Kredi Kooperatif Market. Bu da çok güzel oldu ama biraz daha detaylara uğraşsam olacaktı. Yine de Batlis taşımak için ideal bence. on üzerinden yedi buçuğu veriyorum. Burada kendi kendime kafamdan uydurduğum G T R çizimi var. Böyle ejderhalı mı ejderhalı. Bence güzel oldu ama işte biraz daha güzel şeyler ekleyebilirdim aslında. Ama böyle sade şık bir G T R'ımız oldu. Burada offroad yarışması yapacağımız için bu aracı bu şekilde süslemiştim. Bunu da tamamen kafamdan yaptım ve bayağı güzel oldu bence. Yaptığım en iyi offroad araçlardan bir tanesi. Genelde offroad aracı yapmıyorum biliyorsunuz. onun üzerinden dokuz hak ettiğini düşünüyorum. Bunun yanında ikinci sezonda yaptığım bir sürü araç var. Onların fotoğraflarını sizlere göstereyim. Cenaze arabası, Türk Telekom arabası, kedi, Passat, Aras Kargo, okul taşıtı ve itfaiye ve jandarma arabası. Bunların hepsini görüyorsunuz. Transite yapmışım. Çünkü transite yapmak çok güzel bir şey. Transite istediğiniz kadar güzel çizimler yapabiliyorsunuz. O yüzden bu oyuna kesinlikle transit gibi büyük bir araba getirilmesi lazım diye düşünüyorum. Siz de yorumlara şu ana kadar yaptığım en güzel aracı yazabilirsiniz. Bütün yorumlara kalp atacağım. Haberiniz olsun. Hastayım çünkü evde yatacağım ve sizlere kalp atacağım. Neyse, artık videomuzun sonuna gelebiliriz. Hasta olduğum için kısa tutmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is